on altı saat buradayım, dört saat uykuyla çalışıyorum her gün.
Ama günde üç öğün kalayım var abi. Hiç sıkıntı yok yani o konuda.
Ver. Ayakkabıyı ver. Ayakkabıyı ver. Getir oğlum ayakkabıyı. Vallahi elimde kalacak ya.
Geldi geldi geldi.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle omuz ve bacak antrenmanı yapacağız. İlk olarak omuz antrenmanıyla başlayacağız. Dumbbell shoulder press yapacağız. Ee, hareketlerin formlarını da size anlatmaya çalışacağım. Ee, kendim de normal antrenmanımı yapacağım. Şimdi antrenmana geçelim.
Why they snoozed on me? I was seizing opportunity.
Arkadaşlar sehpayı dik konuma getiriyoruz. Dik konuma getirdikten sonra belimizde boşluk kalmamasına dikkat ediyoruz, sakatlık yaşamamak için. Dumbbell'ları aldıktan sonra indirdiğimiz nokta boynumuzla başımızın arasındaki nokta. Kaldırdığımız zaman da tepede, en tepede dumbbell'ların değmesine bir santim kalaya kadar kaldırıyoruz arasında boşluk kalacak şekilde. Daha sonra tekrar aynı yere indiriyoruz ve harekete bu şekilde devam ediyoruz. Ben toplam dört çarpı on iki yapacağım. Şimdi başlıyorum.
Yeah, you never had a chance like an abortion. Punky, you don't wanna play with me, this forfeit. Oh shit, took it to a place that never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. But you fucking
Antrenmandan önce ne aldık? En ucuz olan supplement kahve. Bol miktarda kahve içtik. Enerji aldık. Antrenmana o şekilde başladık.
I'm crashing your empire. They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming, but with
Arkadaşlar, omuz fitness'ta en kolay sakatlanan bölgelerden birisi. Aslında bütün hareketlerde kaldırabileceğimizden fazla ağırlık kaldırmamamız gerekiyor. Ama özellikle omuzda kaldırabileceğimiz kiloların çok fazla üstüne çıkmamaya çalışalım. Çünkü en kolay sakatlanabilen kas grubu omuz kas grubu. Arkadaşlar, omuzda ikinci hareket dumbbell lateral raise yapacağız. Hareketi yaparken geçelim, ben hareketi göstereyim önce kısa bir.
Özellikle salonda kullandığınız dumbbellları yerine koymaya özen gösterin arkadaşlar. Arkadaşlar hareket yaparken dumbbellları buradan bu şekilde alıyorum. Omuz hizamı kaldırdım. Bir saniye bekliyorum. Yavaş yavaş indirdim. Kaldırış hızlı bir saniye bekledim. Yavaş yavaş indirdim. Omuz hizamı kadar kaldırdım, indirdim. Hareketi yaparken bu harekette dumbbell lateral raise'da hafif kilolarla yapmaya dikkat edin. beş kilo yedi buçuk kilo ile yapmanız yeterli olacaktır. Çok çok ağır kilolarla çalışmıyorsanız eğer e, zaten orta omuzu çok iyi ve çok güzel bir şekilde geliştiren bir hareket ve bu hareketi yaptıktan sonra gelişimi fark edeceksiniz.
Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Arkadaşlar şimdi bent over lateral raise yapacağız. Arka omuz hareketi. E, bunu ayakta da yapabilirsiniz. Öne doğru eğilerek oturarak da yapabilirsiniz. Yine aynı pozisyonda. E, ben bu hareketi oturarak yapmayı tercih ediyorum. Oturarak yaptığımda kendimi daha iyi hissediyorum. Şimdi arka omuza geçiyoruz. Arka arkaya iki tane om-, arka omuz hareketi yapacağız. Evet, başlayalım.
Yeah, you never had a chance like an abortion. Pocket, you don't wanna play with me, this forfeit. Oh shit, took it to a place that never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Punch a fucking tiger in the eye, I feel like Rocky.
Ben size ilk videolarımda e, kendi antrenman programımı paylaşıp bu bir buçuk aylık sürede kendi gelişimimi paylaşacağımı söylemiştim. Yani e, şu anda izleyeceğiniz antrenmanlar tamamen benim kendim için yaptığım antrenman programı. Bunun yanında nasıl beslendiğim, size bunları da anlatacağım. Ve bu süreç, bu süreç içerisinde nasıl bir gelişim kaydettim, e, bunu paylaşacağım sizlerle. Evet, hareketlere devam edelim. Yine konuşmaya devam edeceğiz.
In puberty, rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Arkadaşlar bu antrenman programını ben yaz döneminde hazırlamıştım. Sakatlıklarım vardı, ondan da yeni çıkmıştım. O yüzden daha kilolar da hafif, antrenman programı da çok hafif geçiyor. Ama kış dönemine geldik artık. Daha ağır, bulk'a gireceğimiz bir antrenman programı serisi de gelecek. Bulk serisi gelecek. Beslenmesiyle birlikte bekleyin onu da. Bunları bitirelim, o geliyor. Ee, ikinci arka omuz hareketi olarak da bent over cable lateral raise yapacağız arkadaşlar. Zaten şimdi harekete geçiyorum. E, hareketi yaparken benim formumu, hareketi nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Hareketi yaparken e, kabloları alacağım arkadaşlar. Kabloları çapraz tutuyorum. Ters elle.
Daha sonra hafif yarım squat pozisyonuna geliyorum. Hareketi yaparken dikkat etmem gereken noktalardan birisi, dirseklerim aşağıya bakmıyor kesinlikle. Çekerken dirseklerime de tam arka omuz kısmıma, yani geriye, geriye doğru, geriye dönük yapıyorum hareketi.
Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Arkadaşlar, e, ikinci arka omuz hareketinde gerçekten arka omuzlarımın çalıştığını, yani şu şuraya şöyle bir bakın. Arka omuzun pump aldığını çok iyi bir şekilde hissediyorum. Bence omuzda en zor gelişen noktalardan birisi arka omuz. Ve genel olarak herkesin ön omuzları çok büyük, arka omuzları da çok e, küçük kalır, sönük kalır. O yüzden arka omuz çalışmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve genel olarak arka arkaya iki tane arka omuz hareketi koymayı çok da seviyorum kendim. Çok da verim aldım bundan. Ee, bir sonraki antrenman videolarımda zaman biraz geçtikten sonra diğer omuz videolarımda benim bir drop setim var yaptım arka omuz için. Drop setimi de sizinle paylaşacağım. Arka omuz geliştirmek için muhteşem bir hareket. Arkadaşlar hareketi yaparken ben şu şekilde yapıyorum. Çektim, arka omuzu aldım. Bırakırken tamamen salmıyorum. Çektim, yavaş yavaş geldim. Şuradan geriye alıyorum. Arka omuz hep gergin. Omuz hep gergin kalıyor, hep aktif. Çektim, yavaş yavaş geldim. Hala gerginim. Tekrar geriye aldım. Tekrar geriye aldım. Hep buradayım. Arka omuzu hep aktif tutuyorum. Tamamen salıp bırakmıyorum. Şimdi harekette daha net bir şekilde göreceksiniz benim nasıl yaptığımı. Hop. Son hareket V-plate front raise hareketini yapacağız arkadaşlar. Ben bunu yaparken on beş kilo ve on kiloluk plaka kullanıyorum. İlk setimde on iki tekrar on beş kiloluk plakayla yapıyorum. Daha sonra da on kiloluk plakayla bir on iki daha yapıyorum. Hareketi yaparken dikkat ettiğim nokta kaldırış hızlı. Çok yukarıya kaldırmıyorum. Hafif başımın hizasında omuzumu çok minik geçecek şekilde. Daha sonra yavaş yavaş indiriyorum ama tamamen salmıyorum. Yine ön omuzum hep aktif, arka omuzda söylediğim gibi. Kaldırdım, ön omuz aktif, indim aşağıya. Bu şekilde. Harekete geçelim şimdi, başlayalım.
Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Evet arkadaşlar, omuz antrenmanı bitirdim. E, normalde bacak antrenmanını da çekecektik şimdi ama kameranın hafızası doldu, yanımızda da başka kart yok. E, daha sonra sadece bacak antrenmanımı çekerek de atacağım. Bana soracağınız sorular olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Destek olmayı unutmayın dostlar.